Sevgili gençler, hepinize tekrar merhaba. Şiir bilgisi konusunun üçüncü ders anlatım videosuyla karşınızdayım. Bizler en son konularına göre şiir türlerinden lirik şiire bakmıştık ve lirik şiir türünden de bir örnek e, okumuştuk. Lirik şiir, hasret, ölüm acısı, yalnızlık gibi duygu durumlarını içeren ve e, dünya edebiyatında en çok kullanılan şiir türüydü. Devam edeceğiz konularına göre şiir türlerinden. Epik şiir. Epik şiir, epik sözcüğünden gelir. Yunanca'da da destan anlamındaki epopeden gelmektedir. Yazının bulunuşundan önceki dönemlerde ulusların hayatında derin izler bırakan tarihsel olayları dile getiren destanlar epik şiir sayılır. Epik şiirde yiğitlik, kahramanlık, savaş ve benzeri temalar işlenir. Epik şiirlerin çoğu okuyucuyu, coşku, okuyucuyu coşkulandırdığı için lirik özellikler de taşır gençler. Ancak daha çok kahramanlık, yiğitlik ön plandadır. E, belirli kelimeler bize ipucu verebilir. Bakalım örneğimizden hemen. Durduk, süngü takmış kafir ayakta. Bizde süngü yok. Bir hayret kızıllığı akardı üstümüzden. Dehşetten daha çok. Durduk süngüsü düşmanın pırıl pırıl. Önümüze çıktı bir gündüz, bir gece. Korku değil haşa, bir büyük düşünce. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın epik şiir örneğinde bakın bize ipucu verebilecek kelimeler süngü, düşman değil mi? Ee, bir kahramanlık, yiğitlik şiiridir gençler bu. Geçelim pastoral şiire. Pastoral şiir çobanları ve kır yaşamını, doğa güzelliklerini anlatan şiirdir gençler. Burada dikkat edeceğiniz hani doğaya özlem e, ya da e, aşık olduğu kadını doğayla birlikte anlatmak, doğaya özgü imgeleri kullanarak anlatmak, e, anlatmaktan daha farklı olacak. Pastoral şiirde e, daha çok doğa güzelliklerini anlatmak, işte çobanları, koyunları, çeşmeleri, doğayı ve doğa güzelliklerini anlatmak amacı vardır. E, bu bağlamda lirik şiirle karıştırmamaya da özen gösterin.
Pastoral şiir her türlü süsten ve yapmacıklıktan, söz oyunlarından uzak. Bunlara bukolik şiir yani çoban şiiri de deniliyor gençler. Pastoral şiirin iki biçimi var. İdil, eglok. Bakalım, bunları zaten dersimizde de görmüştük. Bir tekrar olsun. Bir ozanın ya da çobanın ağzından yazılıp kır yaşamının çekiciliğini, güzelliğini anlatan, çobanıl aşkı yansıtan kısa şiirlere denir İdil. Eglok, birkaç çobanın karşılıklı konuşmaları yoluyla oluşturulan aşk, kır yaşamı üzerine duygu ve düşünceleri yansıtan pastoral şiirlere denir. Gençler buradan birden fazla çobanın yazdığında şu şekilde diyaloğa benziyor değil mi bu eglok? Bunlar pastoral şiirin e, farklı biçimleri. Şimdiye kadar bu kadar ayrıntılı bir soru gelmedi. Ama yine de bilmekte fayda var. Pastoral şiirimizi okuyalım. Oktay Rıfat'ın. Avludan geçtiğini gördü gelinin. Suya gidiyordu öğle güneşinde. Ardında bebesi yalın ayak. Geride karabaş tozlu yoldan söğütlerin oradaki çeşmeye. Yalağında bulutlar yıkanan çeşmeye. Doğa güzelliklerini anlatmış değil mi? Bakın. Yalağında bulutlar yıkanıyor çeşmenin. Söğütler var çeşmenin üzerinde. Değil mi? Tozlu yol. Öğle güneşi. Yine güzel bir pastoral şiir örneği gençler. Bakalım. Ömer Bedrettin Uşaklı'nın yine Yayla Dumanı şiirinden alınmış bir pastoral şiir örneği. Gümüş bir dumanla kaplandı her yer. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çeşmeler, sarı çiçekler, beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Olduğu gibi e, doğadan bahsetmiş. Doğaya e, özgü kelimeleri görüyoruz. Yeşilçam, yayla dumanı, sürüler, çeşmeler, sarı çiçekler. Daha ne desin bize değil mi? Bu bir pastoral şiir örneğidir gençler. Geçiyoruz didaktik şiire. Bilim, sanat, felsefe, ahlak, dil gibi alanlarda yazılan ve bir takım kuralların, ilkelerin öğretilmeye çalışıldığı şiir türüdür. Eski çağlarda ozanların eğitici, öğretici bir kişi olduğu kabul ediliyordu. Eski Yunan edebiyatında yine bu türün ilk örnekleri verilmiştir gençler. Anadolu'da tekke tasavvufi edebiyatının mihenk taşlarından biri olan Yunus Emre'miz de didaktik şiir yazmıştır gençler. Burada da aldım bir dörtlük, bakalım. Şunlar ki çoktur malları, gör nice oldu halleri. Sonucu bir gömlek imiş, anın da yoktur yenleri. O gömleğin de diyor yoktur kolları diyor. Malları çok olanların halin ne olduğunu gördük diyor. Sonucu bir gömlek ama onun da kolu yok diyor gençler, değil mi? Öğretici bir şiir. Anadolu Türkçesinin yerleşmesinin önemli mihenk taşlarından biridir Yunus Emre. Bu arada güzel içimize işleyen ilahileri var kendisinin. Tabii e, Mehmet Akif Ersoy da yazmış didaktik şiir. Ondan da bir tane örnek aldım. Atiyi karanlık görerek azme bırakmak, bilmem ki ölüm var mıdır ondan daha alçak. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana eller de senin, baş da senindir. Yes öyle bataktır ki düşersin, boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı seyret ne olursun. Şu günlerde de gayet güzel giden didaktik şiir örneği. İnceleyelim birlikte neden didaktik şiir örneği. Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, bilmem ki ölüm var mıdır ondan daha alçak. Ati gelecek demek gençler. Geleceği karanlık görerek ümitsizliğe düşüp azmi bırakmak diyor. Ben bilmiyorum ondan başka ölüm var mı ki daha alçak. Yani ümitsizliğe kapılmak ölümden daha da alçak bir davranış biçimi diyor, diyor değil mi? Ey dipdiri meyyit, ey dipdiri ölü, yaşayan ölü, iki el bir baş içindir. Davransana eller de senin, baş da senindir. Yeis öyle bir bataktır ki düşersin boğulursun. Ümitsizlik öyle bir bataklık, bataklıktır ki diyor, düşersin, boğulursun, ümide sarıl sımsıkı, seyret ki ne olursun. Şimdi gençler, yine didaktik öğretici bir şiir türü. Geçelim dramatik şiire. Dramatik şiir insan yaşamının değişik boyutlarını, tutku, özlem, istek, kaygı ve korkularını gerçeğe uygun bir biçimde eyleme dönüştürerek veren şiir türüdür gençler. Yine biz şiir türlerinden satirik şiiri görmüştük. E, satirik şiir neydi? Kişilerin ve toplumun e, nesnelerin gülünç taraflarını ele alarak onları yeren, eleştiren şiirlere deniliyordu değil mi gençler? Alaylı, iğneleyici ifadeler olabilirdi burada. Divan edebiyatında satirik e, şiirler hiciv olarak, halk edebiyatında taşlama olarak, Yeni Türk edebiyatında ise yergi olarak anılıyordu gençler. Bir sonraki ders videomuzda devam edeceğiz bu konudan. Evde kalın ve bol bol kitap okuyun gençler.